Kakarotto, namı diğer Son Goku. 36 yıllık devasa bir seri. Belki One Piece veya Naruto kadar çok bölümü yok ama akılda kalıcı karakterleri, kolay kolay yenilmeyen düşmanları ile Dragon Ball biz fanları hep kaza getirmiş ve soluksuz izlememizi sağlamıştır. Şimdi kısaca Kakarot'un hikayesine başlayalım. Uzayın uzak bir köşesinde savaşçı Saiyan ırkı yaşamaktadır. Bu ırk görünüş olarak insanlara benzemektedir. Sinirlenince devasa maymuna dönüşebilirler. Bu sayede dövüş güçleri katlanarak yükselir. İnsan formlarında kuyruk bulunmaktadır. Kuyruğun kopması durumunda Saiyan bir daha maymuna dönüşemez. Saiyan ırkının her üyesi savaşçılardan oluşmaktadır. Pek zeki oldukları söylenemez. Genelde kafayı dövüşmekle bozmuş manyaklardan oluşmaktadır. Özellikle erkekler. Kadınlar da kafayı dövüşmekle bozmuştur ama erkekler daha fena. İşleri güçleri dövüşmek, birilerini öldürmek. Geçimlerini başka gezegenleri işgal edip nüfuslarını yok ederek, parası olan kişilere satarak kazanmaktadırlar. Saiyan ırkı gördüğünüz gibi pek iyi bir ırk sayılmaz. Gezegenleri ele geçirip satıyorlar. Saiyanlar Frieza adında bir Dragon Ball evreni içerisine bir kötü karaktere hizmet etmektedirler. Bayağı ikonik bir karakter. Frieza dediğimiz karakter. Frieza evrende namı yürümüş, korkulan bir karakterdir ve Saiyanları kullanmaktadır. Onların potansiyelinden korktuğu için tüm gezegeni yok etmeye karar verir. Maalesef gezegende onu yenecek kadar güçlü bir savaşçı yoktur. Ve gezegeni içindeki herkesle birlikte yok eder. Tabii ki bu yok edilme esnasında gezegen dışında Saiyanlar vardır. Bu Saiyanlar uzayda dolaşarak gezegenleri fethettiğini söylemiştim. Birkaç tane Saiyan da dışarıda olduğu için türleri tamamen yok olmadı. Bunlardan biri de yeni doğmuş Kakarotto bebektir. Kapsülü Dünya denen düşük seviye bir gezegene yollanır. Orada Son Gohan denen bir ihtiyar onu bulur. İsmini Goku koyar. İsmini de nereden aldığını öğrendiniz. Son Goku. Evet, buraya kadar nasıl bir senaryoydu? Bence ortalama bir giriş. Tabi bunu size hemen vermiyorlar. Özellikle 86 yapım serisinde Goku'nun ne olduğu, Goku'nun nereden geldiğini bayağı gizliyorlar. Hatta Goku'yu insan sanabilirsiniz ama insan değil. Z serisini izledikten sonra insan olmadığını, Saiyan ırkını falan tanıttıkları için anlıyorsunuz. Tabi Goku düşük seviye bir Saiyan. Ortalama bir Saiyan'ın yarısı bile gücü yok. Bayağı düşük seviye bir asker. Ve senaryo size bir yerden tanıdık gelmesi lazım. Evet. Superman. Baya baya Superman'den alınmış bir senaryo gibi. Yoksa Superman mi buradan çaldı? Superman'in tam olarak ilk ne zaman çıktığını bilmediğim için burada bir yorum yapamayacağım. Siz isterseniz araştırabilirsiniz. Ve bundan sonra Goku yetişkin oluyor dermişim. 6-8 yaşlarındaki çocukluğunu izliyoruz. Küçük Goku bayağı bir antrenman yapıyor ve kötülerle savaşıyor diyebiliriz. En azından tırnak içinde düşük seviyeli insanlarla. Çünkü bebek bir Saiyan'ın dünya gibi düşük seviye bir gezegenin nüfusunu yok edebilmesi lazım. Saiyan bebekleri bu kadar güçlü.
Ama Goku o kadar güçlü değil. Goku gücünü çalışarak, tabii ki Goku normal bir insandan kat be kat güçlü ama ortalama bir Saiyan'dan güçsüz. Goku sürekli idman ve ustasının ona verdiği emirleri uygulayarak kendisini eğitir. Goku 8 yaşlarındayken devasa maymuna dönüşür ve dedesi Son Gohan'ı öldürür. Tabii ki Goku küçük olduğu için maymunu kontrol edemez. Sonucunda Son Gohan ölür. Goku çok sonrasında dedesini kendisini öldürdüğünü anlayacaktır ama ilk seride dedesini öldürdüğünü anlamıyor. Z'de anlıyor bunu. Sonrasında maceramızda serinin diğer ana karakteri Bulma, Kuririn, Muten Roshi Usta gibi karakterlerle tanışıp, bunlar boş karakterler değil, hepsi dolu. Hepsinin bir kişiliği var. Onlarla tanışıp arkadaş oluyor ve kötülerle savaşıyorlar. Tabi ejder topları da var. Ejder toplarını arıyorlar seri boyunca. Aslında serinin bir bölümünde ejder toplarını arıyorlar. Diğer bölümünde ise turnuvalar var. Birkaç yılda bir oluşan turnuvalar var işte, onlara katılıyorlar. Bir ejder toplarını arıyorlar, bir turnuvaya giriyorlar. Öyle öyle ilk seri bitiyor. 130 bölüm küsur. Muten Roshi ilk başta tabi bunları eğitiyor Kuririn'le birlikte. Kuririn karakteri Goku'ya kıyasla çok daha yavaş gelişen bir karakter ama ortalama bir insandan yine güçlü. En azından Muten Roshi'nin eğitimleri sayesinde güçleniyor. Tabi Goku sonrasında herkesi geçiyor. Muten Roshi bile geçiyor. Muten Roshi tabi çok şaşırıyor Goku'nun hızlı gelişimini. Tabi Saiyanlar Goku'yu dünyaya, onu dünyayı yok etmesi için yolluyorlar. Goku küçükken kafasını bir yere çarpıyor. Uçurumdan mı ne düşüyor. Kafasını çarptıktan sonra hafızasını unutuyor. Saiyan genleri mi, Saiyan anıları mı ne? Onlar siliniyor işte. Sonrasında bayağı uysal ve arkadaş canlısı biri oluyor. Normalde bayağı saldırgan oluyor Saiyanlar. Çocuk olsalar da. Tabi bu olmasa bile dünyayı koruyacak bir sürü usta var. Mesela Muten Roshi usta gibi. Adını unuttuğum birkaç tane usta daha. Ama en güçlüsü Muten Roshi. Zaten ilk bölümlerde galiba 20. bölümde Goku'yu maymuna dönüşüp çıldırıyor ve onu durduruyor. Hatta biraz daha ileri gitse Goku'yu öldürecek kadar ileri gidiyor. Tabi Goku'yu öldürmüyor. Bu kısaca kendi türünde sevilmeyen, aşağılık gözüyle görülen bir kişinin çok çalışarak seçilmiş elit Saiyanları bile geçme hikayesidir. İlk seride görmüyoruz ama ikinci seri olan Z'de ilk seride göreceğimiz Vegeta karakterini görüyoruz. Vegeta bir elit ya da aslında Saiyan gezegenin prensi. Prens de kaçmayı başarıyor. Tabii Vegeta Goku'dan çok daha üstün. Hatta Goku'nun 3-4 katı gücüne sahip. Goku çok çalışarak, yıllarını vererek bir şekilde gerçek dünyada birkaç gün antrenmanda yıllar sürecek bir yol buluyor. Çok çalışıyor işte. Ve Vegeta'yı yenecek kadar güçleniyor ama kesinlikle kolay olmuyor. Tüm gücünü ve enerjisini veriyor. Hatta limitlerini aşıyor. Goku çok hızlı gelişen bir karakter ve asla pes etmiyor.
Kısacası insanlar size yapamazsın edemezsin diyebilir ama Goku yaptıysa siz de yapabilirsiniz diyor sevgili mangaka Akira Toriyama. Şu an seri tabii ki onun çırağı tarafından yapılıyor. Toyotaro tarafından çiziliyor. Eski mangakanın çizimlerini pek bilmiyorum ama yeni mangakanın çizimleri daha güzel geliyor bana. Tabii nostaljik hisleri kenara bırakırsak sizlere gelebilir. Yani sonuçta çırağın ustayı geçmesi normal bir şey. Bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim.